İktisatta da evrimsel iktisat diye bir şey neredeyse yerleşecek. Yani şirketlerin biçim değiştirdiği, geliştiği, kurumsal bir hafıza yerleştirdiği, değiştiği, güçlendiği ya da zayıfladıysa iflas edip iş hayatından çekildiği. Ee, peki iş hayatında erdemli olmak, ahlaklı olmak mı yoksa dürüst olmamak mı etkili? Etik nedir? Etik nerede devreye girer? Elimde gene bir kitap var. Dan Ariely'nin Etik ve İtibar Derneği, Türkiye Etik ve İtibar Derneği'nin çıkardığı bir kitap bu. Dürüst olmamanın ardındaki dürüst gerçek. Kendimiz başta olmak üzere nasıl herkese yalan söylüyoruz? Burada insanların küçük çıkarları için basit gündelik işlerde farkında olmadan nasıl yalanlar söylediklerini, bunlara karşı nasıl tetikte olabileceğinizi, bu zararsız görünen yalanların nasıl zararlı hale gelebileceğini anlatıyor e, yazar. Bu kitabı da size hararetle tavsiye e, ediyorum. Özel ve önemli e, bir şey. Peki yalanı yalnızca kişiler mi söyler, şirketler de söyler mi? Evet, şirketler de yalan söylüyor. Muratcan Bilgincan ve Güngör Yılmaz gitti. Şirketler nasıl yalan söylüyorlar? Ona baktı.
Yalanın tohumu küçük kendinize söylediğiniz yalandır. Sonra bu büyür büyür büyür, biraz da alışkanlık haline gelir. Kurumsal olarak taşıdığımız zaman da bizi nerelere götürdüğünü, özellikle iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında başlayan, dünya çapında da büyük bir kriz yaratan Enron yalanlarıyla da gördük. Dünyayı gerçek anlamda salladı. İş yaparken ben bu iş etiği kurallarına uyarım diyenler var. Ben şirketimin geleceği için her şeyi yaparım diyenler var. Biz tabii birincisinden yanayız. Ben e, şirketimi yaşatmak için ne lazımsa yaparım diyenler e, yanlış yollara sapabiliyorlar. Açık kapılar bulalım şeklinde öncelikle kılıfına uydurma çalışmalarıyla başlıyor. Doğru. E, zaten e, hukuken uygun bir hakkınız varsa bunu kullanın. Ama onu esnetelim, e, işte orada bir küçük delik açıp onu büyütelim şeklinde de devam edebiliyor. Biraz önce başta da konuştuğumuz küçük bir kurumsal beyaz yalanla başlayalım ama bunu da iyice yayalım, tüm e, şirketimize e, mal edelim dediği zaman da nerede duracağını bilmeyen freni patlamış bir <laughs> kamyon gibi gidebiliyor maalesef. Bu çok tehlikeli yerlere götürebiliyor.
Bundan dört beş yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılmış bir araştırma var. Başarı için yalan söyle, söyler, hile yapar mısınız diye. Bunu patronlar ve C E O'lar üzerinde yapıyorlar. Patronlar üçte biri evet normaldir, başarı için yalan söylenebilir, hile hurda yapılabilir diyor. C E O'larda ise bir oran yüzde ellinin üstüne e, çıkıyor. Bu çok önemli e, bir şey. Yalan söyleme, aldatma iş hayatında rekabeti engelleyen etik dışı bir şey. Bununla savaşmamız e, lazım. Yalan aslında kurumların bir kaderi değil. Yalan şirket yöneticilerinin tercihi, kendi şahsi başarı ve hırsını e, etik dışı tercihin önüne geçirme, etiğin önüne geçirme arzusunun bir sonucu.
Dünya e, liginde Türkiye nerede? İşte on yedinci ekonomi. O zaman bizim bu işlerle ilgili benim bir genel ve temel bir görüşüm bu. E, hadi on yedi olmayalım da ilk yirmide olalım. E, zarar yok, yirmi beşte olabiliriz. Bakın mesela yolsuzlukla mücadelede, mücadelede e, Dünya Bankası raporlarında altmış dördüncüyüz. E, on yedi neresi, altmış dört neresi? Rakamlarla konuşur özel sektör. E, rakamların açıklığı, şeffaflığı e, çok önemlidir. Denetlenmiş şirketle denetlenmemiş e, mali tabloları denetlenmemiş şirket arasında fark vardır. Her halükarda denetlenmiş şirket, bağımsız bir denetim kuruluşunca denetlenmiş şirketin e, avantajları fazladır. Tabii olay sadece denetimle e, yetinmemek lazım. E, iş etiğini ve uyumu şirketlerinin bünyesine yerleştirmeleri gerekiyor şirketlerin. Kalite Güvence Müdürlüğü her neyse iş etiği et ve uyum yöneticisi de aynı şekilde bağımsız, bağımsız derken kendi başına bir birim olarak yer almalı organizasyon. Biz diyoruz ki biz sistem kurarız, eğitim yaparız, şirketinizde bu konuya önem verin. Eğer bu konuya yönetim kurulu başkanı ve hissedar önem veriyorsa herkes ona bakacaktır. Bir şey gibi, e, vizyoner bir yapıyla, bir kutup yıldızı gibi herkes ona bakacaktır.
Evet, yalan olayı böyle ama şunu unutmayın. İnsan belli bir noktaya geldikten sonra artık ahlaki, vicdani ve akıl sorumluluğuna sahip. Yalana sapmamamız lazım. Evet, insan aynı zamanda çok beslenen bir şey örneğin.
Et de yiyor, sebze de yiyor, ne bulursa onu tüketiyor. Ama ben et yemezliği tercih ettim. Bu benim vicdani ve ahlaki tercihim. Herkesinki kendine ait. Demek ki kendi tercihlerimi yapabiliyorum. Artık ahlaki, vicdani ve akli olarak bu noktayım. Öyleyse yalanı da ahlaki, vicdani ve akli olarak reddedelim. Daha adil, daha yalansız bir dünyanın peşinden gidelim.